Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir tane Ryzen makinede CCBot sistemi nasıl bağlanır Windows 11 onu göstereceğim. BIOS'a giriyoruz arkadaşlar Del tuşuyla. Bu sistem APU'lu bir sistem olduğu için ayarlarını falan yaptık. Şimdi neler yapacağız? Birlikte inceleyelim. CCBot'un crackli Windows 11'ini kullanıyoruz. UEFI sanal Secure Boot, UEFI destekli, TPM destekli sürümünü kullanıyoruz. Şimdi ne yapacağız? İlk önce APU'lu sistemin RAM frekansını arttıracağız arkadaşlar. Şu anda mesela 2666'da çalışıyor. Biz bunu 3000'e çıkartacağız. Yani %10-15 performans arttıracağız sistemde, APU'lu sistemde. Ondan sonra ne yapıyoruz? BIOS'a giriyoruz. CSM'yi kapatıyoruz arkadaşlar. CSM eski sistemlere yönelik bir sistemdi. Sonra geldik. Secure Boot. Secure Boot'u enable, buradan Secure Boot modu custom alıp fabrika key'ini atıyoruz. Kendi anakartın içine verilen key'i atıyoruz. Evet diyoruz buna. Sonrasında hayır diyoruz. Şimdi ayarlarımıza devam edelim. ESC'ye bastık. Şimdi A'dan boot etmesi için Network Stack'a geliyoruz. Network Stack'tan Network Stack enable yapıyoruz. IP4PX'e support açıyoruz. Diğerlerini kapatıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini kapattık. Ondan sonracıma ne yapıyoruz? Chipset'e geliyoruz. Ekran kartı onboard olduğu için, harici bir ekran kartı kullanmadığımız için 16 GB RAM var. Ryzen 3200G işlemci var. Bunun Radeon Vega 8 GPU'sunu kullanacağız. Yani ekran kartının, işlemcinin içindeki ekran kartını kullanacağız. Buradan RAM atamasını yapacağız. Ekran kartının video belleğini atacağız buradan. Kaç GB olsun. Buradan Forces'a geliyoruz. Forces'tan UMA mod. UMA modu UMA atama yapıyoruz. Buradan buffer size. Buffer size'ı da buradan ben 16 GB'a kadar destekliyor. 16 GB RAM'imiz olduğu için 4 GB yetiyor. Bunu ayarlıyoruz. F10 diyoruz. Yes diyoruz. Sistem şimdi bir yeniden başlayacak. RAM frekansını falan ayarlayacak. Bekliyoruz. Tabi şimdi Secure Boot hatası verip kalacak. Ne yapacağız? Secure Boot'u kapatacağız arkadaşlar. Aynen dediğim gibi Secure Boot hatasını verdi. Secure Boot'u bu olayı yapmamızın nedeni Secure Boot'ta oluşan key'i Windows'a sanal sisteme aktarmak. O yüzden Secure Boot'umuzu kapatacağız. Ondan sonra Windows'umuz açılacak. Secure Boot'a geliyoruz. Kullandığımız sistem Secure Boot'u sanal olarak yaptığı için gerçek Secure Boot'u kapatıyoruz şimdi. Bu adımları yaptığımız zaman bunda Valorant, yani Secure Boot ve TPM 2.0 desteği, sanal desteği çalışıyor arkadaşlar. Ve sistemimiz açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda BIOS nasıl atılır onu göstereceğim. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.